Ay İmay yine mi burada? Bu bebek sürekli ağlıyor, sürekli ağlıyor. Herkese merhabalar, Patsuan T V'ye hoş geldiniz. Ben Yiğit. Doktorluk kariyerini keşfettiğimiz doktorculuk oyununun yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Hazırsanız başlayalım. Evet, hatırlayacağınız üzere geçen bölümde Samuel'in düğününü yapmıştık ve yeni evine yerleştirmiştik. Miles artık tek başına sadece köpekleriyle ilgilenecek ve kariyerine odaklanacak. Hala yedinci seviyedeyiz ve bir tane hastayı ameliyat edebildik. İki tane daha hastayı ameliyat etmemiz lazım yükselmek için. Bakalım bu bölümde başarabilecek miyiz? Evet, evimize geri döndük. Miles'cığım burada. Selam Miles. Televizyon izlemek üzereymiş. Ee, köpeklerin yemekleri falan varsa... Gerçi Sakura televizyon sevmiyormuş. O yüzden televizyonu bırakır mısın hemen? Hemen televizyon izlemeyi bırak. Çünkü Sakura sevmiyor. <laughs> Gidip Sakura'ya sarıl bakayım. Evet, köpüşlerimizle.
Ho ho!
Sakura çok tatlı.
Oh.
Arigato'yu da sev biraz. Aa, annesi ilgileniyor köpüşüyle.
Serendapa, Arbanoi, Kaduna de Roib, Ubish, Olakuma Fej, Yimple Squid, Soma, Bueo Shuna, Open Bay Swibs, Yarbo Shoib, Nalfi Duba, Flames Farben, Duga Sibar,
Annem, sizi yerim ben. <laughs> İnanılmaz. En güzel seri bu olabilir şu an. Evet, işe kaç saat varmış bu arada? Ha, tamam, bugün tatil günüymüş. Yine tatil günüyle başladık. Öf. Köpekler kavga etmesin. Ne oluyor? Kavgayı ayır. Ne oluyor? Ayıp sana diyelim. Böyle bir şey vardı. Dora diye bir şey vardı. Ayıp sana diyorlardı. Şimdi Sakura ile konuşuyordum değil mi? Ben Arigato ile hiç konuşamadım. Şimdi Sakura'ya diyeceğim ki gel şuraya yat. Sonra da Ari- Arigato ile konuşacağım biraz daha. Sanırım uykusu gelmiş Sakura'nın. Arigato'yu da biraz sarılalım. Sevelim.
Gakloib.
Doğru yatağa. Senin ben dötünü. <laughs> Allah'ım çok güzel. Evet. Köpüşlerimizle ilgileniyoruz.
Oh, Yagi.
Çok tatlı değil mi ya? Öf. Evet, Arigato'ya sen de yat diyeceğim.
Barbamoo.
Ninja ile de ilgilenelim. Ve artık saldırmayı kes diyelim. Artık buna bir son ver diyeceğim.
Snurs, Axwona.
Biraz tüylerini tarayalım. Sonra biraz sevelim. Sarılalım.
Shol.
Samuray'la da ilgilenelim biraz. Onu da tarayalım. Kaldırmasana. Köpekleri niye kaldırdın? Ninja, yavrularını niye kaldırdın?
Amu.
Anne şimdi lohusa olduğu için anneyi buraya götürelim. Samuraycığım sen artık burada yatacaksın.
Buncha.
Bir tane köpek yatamadı. Ha, çünkü çişi varmış. Çişe git diyeceğim. Dört köpek bayağı şey, iddialı oldu.
Kanazoy Smith.
Farkındayım. <laughs> Evet, ben bu köpeklerle ilgileneceğim. Biraz da Miles'ın iş için çalışmasını sağlayacağım. Bu arada hala bu duruyor. Ondan sonra yeniden başlayacağız. Hazırsanız geçiyorum. Aa, önemli bir gelişme oldu. Araya gireyim. <laughs> Böyle her yaptığımda böyle birden hastanede başlayacağımızı hayal ediyorum. Sürekli önemli bir şey oluyor. Bir türlü geçemiyorum. Evet. Jade'den bir çocuğumuz olmuş. Jenny adında bir çocuğumuz varmış artık. Bence çocuğumuzu alalım. Jade Rosa'yı bırakmayalım. Jade Rosa çünkü biraz korkunç bir karakter. <laughs> Nerede? Dışarıda mı uyuyor? Niye dışarıda uyuyorsun sen? Arigato. Saçmalama. Arigato gel buraya yat. Saçmalama. Beni sinir etme. Arigato geliyor musun? Ha? Seni ben yerim. <laughs> Neyse, bu kakaları artık Miles'a vermeye başlıyorum. Çünkü bahçeyle o ilgilenecek. Bu arada bir çocuk dört köpek biraz fazla iddialı olacak ama yapacağım yani. Ne, Jade Rosa'yı bir de eve mi alacaktım? Asla. Ama çocuklarımı ben büyütmek istiyorum. Hemen onu ayarlayayım ben. Aha, Jenny Rosa bizim bebeğimiz. Utanmadan almış götürmüş yanında. <laughs> Windenburg de tabii ki de bizim yanımızda duracak. Patsan doktor. Biraz da para ver. <laughs> Böyle de kötü kalpliyim. Evet. Bize bir beş bin milyon versin çocuğa bakmak için. Evi yenileyeceğim falan şimdi. Evet, bebekli doktorculuk oyunu diye bu bölümün ismini belirledim zaten. Şu an şu an belirledim. Evet. <laughs> Bence Samurai'nin havuzunu bozmamıza gerek yok bu arada. Evet, bu önemli gelişme olmuşken ben yine geçemeyeceğim.
Arif.
Yine hastane kısmı biraz sona kalacak. Evet, çocuk yine burada belirdi. Bak, bakmıyormuş işte.
Shibes.
Hemen bir değiştir altını.
Yamazu.
Yemek ver bakayım. Ya Jade. Çok tatlı değiller mi şu an? Bekar Baba. Şu an Bekar Baba oyunu oynamaya başladık. <laughs> Aa, kar yağmaya başladı bu arada. Hmm. Bu arada aşağıdaki şeye gerek yok sanırım artık.
Duh.
Ha, bugün yeni yıl olacakmış. Tamam. Çocuğumuz neye benzeyecek acaba?
Nipsto.
Şimdi Miles'la ilgilenmeyi unuttum ha.
Dimosh.
<laughs> Uyut bakayım.
Mm. Oh.
Jade ile ilişkimiz ilerliyor. Jane'le. Pardon. Jade değil. Jenny ile. Bir türlü söyleyemiyorum. Jenny ile. Evet. <laughs> Jenny Rosa. Niye Rosa ya? Ben onun adını değiştiririm sonra. Patlan yaparız. Miles gitsin burada biraz tıpla ilgili çalışsın. Birden çok zor oldu oyun ha. Hem köpeklerle ilgileneceğiz hem bunları yapacağız falan. Yürüyüşe çıkmak istiyor Samuray. İyi çıkalım. Ama kısa bir yürüyüşe çıkabilirim. Ha, öyle çıkamam saatlerce.
Evet, Miles'ın muhteşem yeni kıyafetleri nasıl olmuş? Yorumlara yazın. Arigato aktif bir köpekmiş. Genel olarak bir şeyleri takip etmeye bayılıyormuş ve nadir olarak uyumak istiyormuş. Ninja niye burada? <laughs> Kendi başına yürüyüşe mi çıktı? Tanrım, tasmasız nereye gidiyorsun acaba? Miles'ın hala çok uykusu var yalnız. Ben kesinlikle ilgilenmiyorum. Miles ölecek bu gidişle. Bir sürü köpek evde. Bir de çocuk. Bir hizmetçi falan alalım eve çünkü böyle her şeye yetişebileceğimi zannetmiyorum. Hem para gelmiş. Evet. Eve temizlikçi aldım. Artık tam yürütme ya. Yeter. <laughs> Saatlerdir yürütüyor. Tamam Miles. Yetti Miles. Ya, Ninja'nın da çıkması lazım. Evet, bunları gün aşırı falan çıkarabiliyor muyum acaba? Evet. Herhalde altını değiştirmem gerekiyor. Dur, niye banyo yapmaya gittin? Çocuğun ağlıyor.
Ooh, Mao.
Aa, Samuel arıyor. Takılalım mı gece kulübünde dedi de şu an Miles yeni hayatına adapte olmakla meşgul. Samuray. Samuray dedim. Samuel. <laughs> Çocuğumuz bizden tiksinecek. Bakıcı falan çağıralım ya. Böyle olmaz. Birden masraflarımız çok arttı. Evet, sekiz dakika sonra gelecekmiş. O sırada besleyelim, ne yapalım? Bir dakika. Neyi varmış onu anlayalım. Anlayabiliyor muyuz? Konuşalım.
Oh, oh, Zarbno.
E, herhalde sıkıldı. Niye eksi eksi oldu? <laughs> Allah Allah, çocuk bakmaktan hiç anlamıyorum gerçekten. Karnı aç herhalde. Kobayashi geldi. Dadımız Kobayashi mi? <laughs> Evet. Nereye gidiyorsun Kobayashi? Hayırdır sen? Üzgün üzgün çocuk mu bakacağım bir de? Bu arada yeni yılda sanırım hiç ilgilenemeyeceğiz. Çok meşgulüz çünkü. Miles ölmese iyi ya. Neyse, çocuk uyudu çok şükür. Arigato dışarıda işemeyi öğrendi. Evet. Evet, artık yemek yiyebilir misin? Teşekkürler. Yemek yeme süreleri azaldı diye yazıyordu. Bugün güncellemenin olduğu gün çekiyorum bunu. Bakalım gerçekten azalmış mı? Ne oldu? Sıkıntı ne? O da çişe gitmek istiyor. Git çişe. Evet. Miles en sonunda bu durumlara düştü tabii ki. Ninja da hala beni şeye götür diyor değil mi? Yürüyüşe götür diyor. Allah'ım yarabbim. İşe gideceğiz yarın. dokuz saat içinde iş var. Şu an hiç uğraşamam başka bir şeyle. Kim o gelip şınav çeken? Ay İmay. Ay İmay, belki sen beni kurtarırsın. Hoş geldin Ay İmay. Gel tabii ki. Belki çocukla ilgilenir, bir birkaç ev işi yapar falan. <laughs> Şu an çok zor durumdayız. Ay İmay. Şunu sadece değiştireceğim otomatik para ödeyip. Hoş geldin Ay İmay. Ben yatıyorum. <laughs> Direkt yatıyoruz yani. Bebişimle uyuyoruz. Tanrım seni yerim. Ne oldu? Niye kalktın? Ne var? Kaldırma beni.
Evet, Samurai artık bizi uyandırmayacak. Siz de burada konuşmayın hadi. <laughs> Ay, İmai da şınav çekmeye başladı. Bu Karina herkesi etkiliyor. Herkesi etkisi altına alıyor. Miles için yeni yıl güzel geçmiş. Nasılsa. yüz kırk iki milyon gitti ya öf. Neyse, evi bence zaten iyi bir hale getirmiş bulunuyoruz. Bu arada robotik istasyonu falan diyordu ya. Onlara da gerek yok artık. Onları satarım bir ara. Evi geliştirmek istersen falan. Çatı katını bizim kıza ayarlarız. Jenny'e ayarlarız. Bu havuzu olduğu gibi bırakmak istiyorum çünkü Samuel gelip takılmak isterse falan. Ona da bir anahtar vereyim ben ya. Samuel'le takılalım. Bekar baba olmak kolay değil. Ay, İmai da kaçtı hemen. Ha, bu çocukla mı uğraşacağım dedi. <laughs> Bu arada enerjimiz kesinlikle yükselmiyor. İşte çok kötü olacak. Git çık dışarı, ne yapayım? Şu an ilgilenemiyorum seninle. Ninja evden kaçacak bunun sonunda. Yani bahar geldi en azından. Evet. Bir saat sonra iş başlayacak. Bizim daha karnımız bile aç yani. İnanılmaz. Neyse gidiyoruz evet. Yapalı bayağı oldu ama. <laughs> Gidiyoruz nihayet. Diyorum ki Samuel'le Karina'yı da çağırayım da onlar da bebek bakmaya yardım etsinler. Evde boş boş kendi bebeklerine bakmakla uğraşmasınlar. <laughs> Evet, Jenny'yi bakıcıya verdik. Bu arada kestiğim kısımda şey diyordu, Eleanor'un ruhu artık bu dünyadan göçecekmiş yakında. Yine bir sürü çocuk gelmiş ya. Neyse bir tane varmış adam. Buraya gidelim direkt.
The door.
Ya da evet, sandviç yemesi daha mantıklıymış. Bu sırada müzik dinleyelim. Tabii ki de altın kulaklıklarımızla kolay dinlenilebilir bir şey ye. Hakikaten hızlı yiyorlar. Evet. Güzel olmuş bu. Sağ ol Sims. <laughs> Nihayet. Ay İmay yine mi burada? Ay İmay yine benim işime ket vuruyor. Evet, Ay İmay'ı çağırıp biz oraya gideceğiz. <laughs> Hemen bir ateşini ölçelim. Kimdin sen? Kimsin sen? Dominic miydi bu? Dominic Fries'miş, evet.
Oh, Oxenoib.
Kaşınıyor. Evet, Miles çılgınlar gibi analiz yapıyor. Her zaman gibi. Müzik dinleyerek her şeyi yapabiliyor olmamız bayağı iyi.
Sir.
<laughs> Evet, X-ray'e de götürelim mi? Neyse götürelim madem. Çünkü bir şey bulamadı herhalde. Evet, bir sonuç bulamıyor. Kaşınıyor sadece adam. Ama bayağı rahatsızmış. Allah Allah. Acaba X-ray'de bir şey mi bulacağız?
Oh.
Evet, X-ray sonuçları bir hastalığa işaret ediyormuş ama ne olduğu belli değil. Yatağa geri dönüyoruz.
Yofineo.
Yine kanguru falan diyecek. Kulaklarına da bir bakalım. Aa. Kulaklarına bir bakmak istiyorum. Kulaklarına, evet.
So.
Evet, kulaklarına.
<laughs> Push Magento.
<laughs>
Oh. Huh.
Bir şey çıktı mı? Huu, bir sonuç bulduk gibi diyor ama. Yine bu ikisi arasında bir şey ya. Kaşınıyor ama içi plumb desem bu sembol yanında çıkınca yanlış şey demek değil mi ya? Çok emin değilim. Biraz bunu Google'layacağım. Compelling Diagnosis Sims dört. Herhalde sonuç bu demek. Anlamadım. Bakacağız.
Simba Kapul.
Evet, bakalım doğru şeyi mi seçtik? O ameliyat edeceğiz. Nihayet birisini ameliyat ediyoruz.
Ah. Floofy Yaspa.
Bu arada kaşıntısı var diye birisini ameliyat etmemiz de ilginç.
Shipnoi.
Herhalde böyle şeyler oluyordur tıpta. Tıpçılar yazsın yorumlara.
Oh, Neeb. Westpine.
Evet, yine bir ameliyat sahnesi. Ameliyat sahnelerini özlemiştiniz değil mi? Bunu yapabilirsin Miles. Tamam tamam. Bir daha yapmayacağım. <laughs> Evet, izleyelim. Tetris oynuyoruz. Kalbini çıkardık. Kalbe gerek yok. Biraz mayonez. Biraz daha mayonez. Böbrek gerek yok. Ve muhteşem bir ameliyat gerçekleştirdik. Doğru hastalıkmış ha, iyi tutturdum. Demek ki o sembol çıkınca o demek mi oluyor? Anlamadım. Herhalde öyle. Hemen gidip bir tuvaletimizi yapalım. Biraz rahatlayalım. Çünkü öbür türlü zor olacak. Bu arada bekleye bekleye ağaç olan insanlar vardır kesin. Bunları kabul etmemiz lazım. Bu kadının ateşi varmış. Bu adamın da... Evet, bu hastalığını biliyorum ben bu adamın. O Gas and Giggles denen kıkırdayan, güldüğün Tiger Stripes falan çıkıyor. Yani kaplan çizgileri çıkıyor. Bu kadında da böyle noktalar falan çıkmış. Seni de yatağa alalım.
Daruk.
Kadını da yatağa alalım. Ha, bunu direkt söyleyebiliyoruz.
So, Yabar.
Senin mide yanman var diyeceğim. Yemek yerken mi diyebiliyoruz? <laughs> Aa, birisi gelip bayıldı. Hemen hastane, hemen ameliyat alalım. Hemen ameliyat yapmamız lazım. Müzik dinleyerek ameliyat yapılan doktorculuk oyununa hoş geldin. <laughs> Evet, bu bir saat içinde yapabilirsin umarım. Ne yapacaksan. Bu arada az önceki adam gitti mi? Oturmuştu, kalktı gitti. Ne oldu? Nereye gitti? Niye gitti? Niye buraya geldi? Hiç anlamadım. Neyse, biz ameliyatımıza devam ediyoruz. Böbreklere gerek yok, kalplere gerek yok. İçeri biraz karıştır, biraz mayonez ve... Göremedim. <laughs> Ne oldu göremedim. Ameliyatın ortasında gün mü bitirilir? Saçmalamayın. Azıcık daha devam etseydik. Orada böbreksiz kalpsiz bıraktık adamı. Sinirlendim. Benim burada doğru dürüst uyuyabilmem için hem hizmetçinin gelmesi lazım, hem insanların gelmesi lazım. Hem de e, Samuel'in gelmesi <laughs> lazım. Samuel'le Karina gelebilir mi buraya? Tışk tışk tışk. Cedrosa, Cedrosa gelmesin ya, aman boşver. Ya da gelsin, çocuğuyla ilgilenir. Ben de geleyim. <laughs> Madem herkes çağırıyor. Huysuz Virginette de gelsin. Juliet Ward da gelsin. Nasıl olsa herkes çağırıyor. <laughs> Evet. Karina nerede? Ha. Karina'nın kıyafetlerini değiştirmiştim geçen bölümde.
Wanu Vark.
O yüzden bir tanıyamadım. İnsanları eve çağırıp sonra uyuyacağım. Kim bu? Karina mı? Koşa koşa geldi. Sağ ol Karina. Gir içeri. Senin zaten anahtarın yok muydu? Ha, almıştık sonra. Doğru. Herkes geldi. Samuel falan. Oo, ben.
<laughs> Tabii ki de yukarı oyun oynamaya gidiyorsunuz değil mi? Biliyorum ya. İlk ben oturdum. <laughs> Yanıma da Samuel geldi. Ne yaptığıma bakıyor. Ben burada biraz uyuyacağım. Siz takılın. Tanrım neler oluyordu? Judith Ward da şey topluyor. Jade Rosa evin içinden bize date yapalım mı diye telefon ediyor. Niye bunu yaptın Jade Rosa? Neden? Hiç anlamadım. Neyse siz burada tanışın kaynaşın işte. Çöp bırakmayaydın iyiydi Judith Ward. Ninja'yı da yürüyüşe çıkartmam lazım artık dayanamıyor. Yoksa bizi bırakıp gidecek. Bir koşuya çık bakayım. Ninja'yla. Herhalde bu bölüm yükselebiliriz. Bir gün daha oynayayım. Bence yükseleceğiz. Çünkü ameliyatlar arka arkasına geliyordu yani. Ardı arkasına geliyordu. Bence bizim puanımız vardır ya. Biraz şey enerji şeyimiz az düşsün. Onu istiyorum. Bence bu hediyeyi hak ettik kendimiz. <laughs> Enerjimiz daha yavaş düşsün tarzı bir şey olması lazım. Hmm. Seldom sleepy. Neredeyse hiç uyumasına gerek olmayan simler. on bine hiç uyumasına gerek olmuyor. Onu istemiyorum. Seldom sleepy yeterli bence. Yani dört bin puanı harcadık. Bu arada Miles ne zaman yaşlanacak? Ona hiç bakmadım. otuz yedi gün varmış daha. Oo. Miles bence onuncu seviyeye çok rahat ulaşacak bu hediye şeyle. Hediye özellikle. Artık uykumuz çok gelmeyecek. Gördüğünüz üzere burada. Bu arada çocuğumuzla da ilgilenmemiz lazım arada. <laughs> Umarım eve gelen misafirler azıcık bakıyordur Jenny'e. Ne? Tam bunu dememin üstüne herkesin eve dönmek istemesi. Huysuz Virginet de gelmedi değil mi eve? Bu hayvanları yürüyüşe çıkarma mantığını anlamıyorum. Ne zaman bittiği falan hiç belli değil. Çocuğumuzla ilgilenelim. Evet, yemeğini verelim biraz. Bezini değiştirelim falan. Allah'ım hayat çok zor birden.
Like
<laughs> Tek başımızdayız ama hayat çok zor. Bak Naoki Yamamoto bile çok sinirli şu an. Bu arada benim bir an önce şeyleri de yapmam gerekiyor. Makineyi çalıştırmam gerekiyor. Makineyi çalıştırayım sonra da uyuyayım. Allah'ım çok gerçekçi oldu şu an oyun. Bir tek şey kıyafetlerimizin uçuyor olması bir garip. Yıka. Sonra da uyu. Miles. Bir gün daha işe gideceğiz. Ben böyle çılgınlar gibi hem köpeklerle hem Jenny ile ilgilenmeye çalışırken bir günü daha geçireceğim. Ondan sonra hemen işe gideceğiz diye umuyorum. Yo, yine tatil gününe denk gelmişiz. <laughs> Olmadı. Yine olmadı. Of. Neyse bu tatil gününü bitireyim madem. Önümüzdeki bölümün başında herhalde artık bir seviye atlarız. Naoki Yamamoto! Seni artık istemiyorum sanırım. Bir şeyleri kırıp gitmenden sinir geldi. Evet. Buradan göndereceğim Naoki Yamamoto'yu. Mezara kalacak ama artık bizim dünyada takılmasına gerek yok. Evet, artık Naoki bu dünyaya geri dönemeyecek. Niye uyandı ha? Evet, az önce beslediğim için.
Inner.
Oh.
Hemen uyutalım yeniden. Aa, ucuz eşya günü. Evet, çocuk eş- çocuk odasını bence düzmenin zamanı geldi. Evet, Naoki Yamamoto'yu gönderdiği için üzgün Miles şu an. Dekorasyonları indirelim. Şu Christmas havasından çıkalım biraz hem. Evi değiştiriyorum. Değiştirdim. Evet, bu şekilde bir oda oldu. <laughs> Üst kattaki o Samuel'in robotik standını böyle değiştirdim. Birden çok hızlı değişiklikler oldu oyunda. Ben de şaşkınım. Bu kadar hızlı olmasını beklemiyordum. <laughs> Jadrosa'dan çocuk yaptı, yapacağımızın farkındaydım. Ama eve alma fikrini tam şu an uydurdum yani. O yüzden benim için de biraz ilginç. Ve Miles'ı bir türlü doğrultamıyorum hayatta. Çok zor geçiyor hayat şu an Miles için. Hem köpeklerle ilgilenmem lazım, hem çocukla ilgilenmem lazım. Yavru köpeklerin de durumu kötü yani. Bu çöp bitkilerinden kurtulmak istiyorum ben. Yapamıyor muyum? Oo, dışarıda çıktığı için yapamıyorum herhalde. Bu kakalar? Hı, kakalardan kurtulabiliyormuş. Başka kaka var mı? Umarım daha fazla kötü şey yoktur etrafta. Şuna ne yapacağım bilmiyorum açıkçası. Başlayalım.
Riga.
Jü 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 diye. Ne? Dışarıda yağmur mu başladı? Ha yok. Bunlar sulara akıyormuş.
Ah.
Tamam. Sıkıntı yok.
Zainab.
Miles'ın inanılmaz karnı acıktı.
Oh.
Biraz böyle komik suratlar falan yapalım.
A beauty. <laughs> Tippa tippa.
<laughs>
Oh.
Kim geldi? Bu kim?
Noza.
Aa, hizmetçi var.
And Bay.
Evet, faturalar geldi. En sevmediğim an. Biraz bahçeyle de ilgileneyim. Her şeyi sat diyeceğim. Evet, faturalarımızı ödedik. Sürekli bir iş teklifleri geliyor Miles'a. Ne popüler. Diyorum ki huysuz Virginette'le Samuel eve gidip gelsinler bol bol. Altını da değiştirelim çocuğun. Bu ne ya, hemen gitti hizmetçi.
Larg.
<laughs>
<laughs> Okay.
Evet, nihayet çocuğumuzla arkadaş olabildik. Yemek ye doğru dürüst. O sırada da arkadaşlarını eve davet et. Samuel'le Huysuz Virginette'de. Huysuz Virginette diye okunduğunu farkındayım ama Virginette demeyi tercih ediyorum. Lan çok tatlılar. Seni ben yerim. Yerim. Evet, artık çağıralım arkadaşlarımızı çünkü anahtar vermek istiyorum eve gelebilsinler kolay diye.
Oh, Shusha.
Kankamız tabii ki de sürekli yanımızda olacak çünkü ona evin anahtarlarını vereceğim.
Fong. Naya Floof Moochie Peachy. One of Bears.
Huysuz Virginette, sana da evin anahtarlarını vermek istiyorum.
Shishkinai.
Allah'ım, herkes iş teklif ediyor sürekli. Anahtarları verdin mi?
Ganir.
Vermedin. Jade Rose'a gelmiş. Jade Rose'a ne ara gelmiş? Jade Rose'a da anahtarları versek mi? Çocuğu var aslında. Neyse vermeyelim ya, aman. <laughs> Çocuk benim. Annesini tanımayı versindi. Eve geldi. Ge- e, geçen çağırdığımda hiç ilgilenmemiş. Biraz ben ilgileneyim çocukla. Ne oldu, yine mi altına ettin? Tanrım, ne kadar zor çocuk bakmak. Sürekli altına ediyor bunlar. Zorlanıyorum. Evet. <laughs> Jade Rose'a çocuğunu göremeden gitti.
Oh, who's out, Nubu?
Hüzünlü anlar.
<laughs> Noob.
Ama seni yerim ben. Dur aşağı inip biraz şu bebişlerle de ilgileneyim. Evet, uyumaya karar verdim Miles. Peki. <laughs> Evet. Samuel tahmin ettiğim gibi geliyor. Aa! Balık adam formuna geçmedi bu sefer. İlginç. Ninja çok açmış. Niye açmış? Yemek yemiyorum burada. Anlamadım. Samuray'ı da yine koşuya götürmem, yürüyüşe götürmem gerekiyor. Kısa bir yürüyüşe çık, ne yapayım? Bu kulaklıklar bayağı iyi ya. Sürekli eğlence ihtiyacını gideriyor. Ninja yedi mi? Ha, nihayet yiyor. Evet. Gördüğünüz üzere herkesle ilgilenebiliyorum aynı anda. Miles az önce sürekli evde durarak dışarıyı seven şeyini kazandı. Yaşam stilini kazandı. Nasıl oldu bilmiyorum. <laughs> Hiç anlamadım gerçekten. Evet, eve dönüyoruz. Çocuk yine ağlıyor kesin. Bu bebek sürekli ağlıyor, sürekli ağlıyor. Evet, yine ee, değiştirelim altın, ne yapayım? Miles, zor yani, hayat zor. Evet, bırak hadi köpeği. Takıldın. Senin çocuğun var yukarıda.
Yepsala.
Biraz sallayalım. Sallayalım dediğim uyutayım yani. Temizleyelim. İşe ne kadar kaldı? Eyvah, dört saat kalmış. Tamir de edelim. Sonra temizlik de yapalım. Allah'ım, bebek bakmak çok zor gerçekten. Bu yüz bebeği nasıl yapıyorsunuz? Hiç anlamıyorum. <laughs> Diğer Simmer arkadaşlarım beni izliyorlarsa yüz bebek serisini nasıl yaptıklarını gerçekten hiç anlamadım. Evet, işe başlamaya bir saat var. Tam burada kaydedip bu bölümü burada sonlandırmaya karar verdim. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya yine aynı saatte görüşmek üzere. Bye.